Size merhaba arkadaşlar. Şimdi taşlarımı göstereceğim size. Yani taşlarıma bakım yapacağız ve sayacağız. Bakın. Burada bir sürü taşlarım var. Bir düzenek oluşturdum tabii şuraya koymak için. Evet. Neyse. Şimdi ilk şeylerimizi yapacağız. Taşlarımızı sayacağız. Tabii bütün hepsini buraya dökmemiz lazım. Arkadaşlar. Tamam. Neyse, şimdi düzeneyi görüyorsunuz. Tencerelerimiz var. Şöyle sesim gelmiyor galiba. Şimdi burada sayacağız bunları ve sayınca buraya koyacağız. Sonra buraya koyacağız burasını. Sonra kremleyeceğiz taşları. Sonra buraya koyacağız. Burası dolunca buraya dökeceğiz. Burası da dolunca buraya dökeceğiz. Eğer o da dolarsa tabii buraya toplarız. Neyse, başlayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 tane taşımız varmış arkadaşlar. Bir dakika lütfen. Baba, şimdi ben taşları saydım ya. Ben sayarken sen hızlandırırsın videoyu. Ben taşları sayıyorum ya. Durdurursun. Söyleyip geldim arkadaşlar. Durdurma ihtiyacı duymadım. Ben şöyle oturalım. Neyse. 23 tane taşımız var. Şimdi yarısını buraya koyalım. Sizinle paylaşmak istedim. Ben taşlarımla ilgileniyorum ama çok değil, okula gittiğim için. Neyse, birazcık yarısını doldurduk dediğim gibi. Şimdi kremleyeceğiz. Ve burası hızlı gelecek size.
Ay çok güzel. Ellerim yumuşacık oldu. Küçük küçük küçük. Aa, şuraları şey olmuyor. Evet. Ay buraya koymuyorduk. Buraya koyuyorduk. Koyalım. Şimdi. Evet. Ay, evet. Bunlar kaçtı. Islandı. Like you, like me, like that, like you, like me, like you, like me, like you. Evet arkadaşlar. Ay. Bunlar bitti. Doldu yani, bitti demeyelim. Şimdi buraya boşaltacağız. Hızlı akım durduruldu. Bir de asıl akım yapacağız. Ay burası da doldu arkadaşlar. Neyse artık birazcık daha sığar bence. Ellerimde bir daha hızlı akım başlıyor. Ellerim kremli olduğu için kayıyor bir de. Çok uzun oldu galiba video ama neyse. Siz izleyin yeter. Galiba buraya koymaya gerek yok. Burada. Artık krem lazımmış. Uf, bayağı soğuk.
Evet arkadaşlar, bütün hepsini kremledik. Şimdi burası hızlı olacağı için ben çok konuşmadım. Neyse. Şimdi küçükten büyüğe ayıracağız tabaklarla. Ama şimdi de şey yapmamız gerek. Şunların hepsini buraya dökmemiz. Dökemeliyiz. Neyse, yanakları alıyorum. Çünkü büyükleri buraya koyarız, küçükleri de buraya. Şunları yan yana tutayım ben. Bunu da içine atalım. Bunlar dursun. Hadi bakalım küçüklere, büyüklere falan. Bu küçüklere, bu da küçüklere. Ya bence bu büyüklere. Bunların ikisi de şeylere. Bu da küçük. Baba. Birazcık sakarımdır. Anlaşılıyor buradan. Hemen şuraya. Bu da büyük. Bu da küçük. Bu büyük. Bu da büyük. Bu küçük. İsterseniz büyük küçük demeyeyim. Bu hangisine? Buraya diyenler beğensin. Buraya diyenler takip etsin. Buraya diyorum. O zaman bu nereye? Buraya diyenler beğensin. Buraya diyenler ay. Buraya diyenler abone olsun. Buraya diyenler beğensin. Buraya. Ama bakın beğenin ya. Benim videolarımda hiç beğenmiyorsunuz. Buraya mı buraya mı? Buraya dersen takip et. Buraya dersen abone ol. Ve beğen. Buraya diyorsunuz. Çünkü bu büyük geldi benim gözüme. Ay yanlış yere atmışım. Ne yapalım? Ama burası ya. Büyük, elim kadar, avucum kadar. Bir buna bakın, bir de buna arkadaşlar. Yani o yüzden büyüğe gidiyor bu.
Bunu buraya derseniz takip, buraya derseniz abone ve beğen. Şimdi göstermiyorum. Hatta şöyle bir oyun oynayalım. Şimdi ben buradan bir tane alıyorum gözümü kapatıp. Siz görebilirsiniz. Arkadaşlar alamıyorum. Şimdi böyle aldım elime. Buraya diyenler benim için ve buraya diyenler benim için takip etsin.
Ha, babam uyuyormuş. Ben dedim mutfağı mı topluyor acaba? En son bulaşıkları yıkıyordu.
Buraya anne video çekiyorum.
Ey.
Anne video çekiyorum dedim ben.
Tam durdurursun. En son bulaşıkları.
Buraya diyenler takip et, takip ve abone.
En son bulaşıkları.
Ve ben de buraya diyorum.
Böyle
Neler alacağız? Onun bir listesini yapalım mı?
Arkadaşlar.
Ya da sen yap listesini.
Neyse artık oyun oynamayalım. Ama şöyle bir şey yapalım. Şimdi sadece bunda oyun. Buraya diyenler abone, abone beğen. Bakın kim izliyorsa abone olup beğenecek. Çünkü benim hiç abone olup ve beğenen yani çok az kişi var. O yüzden böyle abone ve beğeni diyorum ben. Ben yine abone ve beğeni demek isterdim ama burası abone oldu. Ve burası da beğendi. Ve burası abone oldu. Burası takip etti. Burası abone oldu. Burası beğendi. Ve başka bir şey de kalmadı. Ve bir sürü abone ve beğenim ve takibim oldu. Evet, bütün hepsini saydık, topladık, şey yaptık, küçükledik. Şimdi videom bitti demek isterdim. Ama bir tane bir iki saat rutin çekmek istiyorum bu videoda. Ama bir dahaki videoda. Hatta şimdi videoyu kapatacağım. Bir tane daha video çekeceğim. Bye bye. Beğenmeyi, abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.